Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Onedio'nun <laughs> Onedio'nun hazırlamış olduğu testleri yapacağız. Kaç tane test yapacağız arkadaşlar? Hangi Marvel karakterisin? Hangi Harry Potter karakterisin? Biliyor musunuz bilmiyorum, ben gerçekten Harry Potter'ı çok seviyorum. İşte hangi Harry Potter karakterisin ve neydi ya diğeri? Ha, internetsiz ne kadar hayatta kalabilirsin diye bir şey varmış. Onu da ben daha yeni duydum. Yani çıkmazsa yapamayız. Yani zaten videoda izleyeceksiniz. Neyse arkadaşlar, sizi çok bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi hemen ilk sorumuzu okuyalım. Arkadaşlar ilk sorumuz <laughs> orada da ilk sorumuz yazıyor. Neyse okuyayım yine de. İlk sorumuz motivasyondan hayatın içinde seni en çok motive ne eder? Motive eder işte. O. Adalet, başarı, görevinin ta kendisi, adrenalin, genel olarak motive olamam. <laughs> Aslında motive olan bilirsem gerçekten adrenalini çok severim ve severim diye aynen. Adrenalin, işte dilim dönmüyor, söyleyemiyorum arkadaşlar. Tamam. Daha sonra diyelim. Tamam, devam ediyoruz. Peki ya yakın arkadaşların seni nasıl tanımalılar? Kibirli ama sempatik, biraz sıkıntılı ama özünde iyi, sadık ve güvenilir, tatlı ve eski kafalı, çekici, diğeri aşağı inelim bakalım ne yazıyor. Sizde gözüküyor mu şu an diğeri? Hayır, sizde gözükmüyor. Tamam arkadaşlar, sorunu düzelttim, devam ediyoruz. Bence bu sorunun devamı. <laughs> Arkadaşlar bence bu soru beni sadık ve güvenilir olarak tanımladılar. Şunlar çıkıp duruyor, bekle. Sadık ve güvenilir diyoruz. Evet bu kadar yani, sadık ve güvenilir. Neden? Çünkü yani ana ne oldu lan, bir dakika. Geri geldi, tamam. Bir an iki kez tıklayınca şu an internetim çok kötü. Çekmiyor. Ha, tamam tıkladık. O zaten tıklamıştır. Sadık ve güvenilir. O. Selam. <laughs> Kaldığı tipe bakar mısınız? Gerçekten. Gerçekten. Şuna bakın, neyse. Çalışmalarını ele alacak olursak, evet. Olursak takım oyununa mı yalnız çalışmaya mı yatkınsın? Şimdi takım oyunu ya. Takım çalışmasına daha çok yatkınımdır, evet. Yani bireysel, yani bilmiyorum. Bir yemek seçmeni istesek. Evet, salata hayır seçmem. Hamburger düşünelim cepte. Sosisli de cepte. Evet, patates kızartması. Kesinlikle patates kızartması. Çünkü patates kızartmasını o kadar çok seviyorum ki.
Devam ediyoruz. Hadi bakalım. O Bucky of. Neyse. Diyelim ki yakınlarından biri dostunun senin arkandan vurduğunu öğrendin. Ne yaparsın? Ne yaparım söyleyeyim mi? Tam buradaki şey yaparım. En yakın arkadaş. <laughs> Neyse. İtiraf etmelerini sağlarım. Ne kanıtlamaya çalışırım. Konuşurum. Önce bildiğimi söyler, sonra ileride bunu kullanırım. Arkamdan vurulmuş dinlemem gerek yok. Gerekeni yaparım. Yani gereken bu mu? Gereken bu işe yaparım. Yani düşünüyorum. Ben genellikle önceden olan şeyleri sonradan yüze vurmayı seviyorum. O yüzden bu. Önce bildiğimi söylerim, sonradan yüzüne vururum. Neyse. Biraz daha derinlere inelim. Seni en çok ne korkutur? Uf. Verilen işte başarısız olmak hayır. <laughs> Yalnız kalmak hayır. İhanete uğramak hayır. İnsanlar tarafından aşağılanmak cepte. Sevdiğim insanların başına bir şey gelme ihtimali cepte. Beni hiçbir şey korkutmaz. Cepte değil. Gel ya bu. Sevdiğim insanların başına bir şey gelme ihtimalinden korkuyorum. Yani kendime bir şey gelmesinden de korkuyorum. Kim korkmaz ki yani. Tamam neyse. Peki bir senaryo yazalım. Markette gezinirken yanındaki kişinin hırsızlık yaptığını gördün. Yaptığını fark ettin. Ne yaparsın? Umursamam, bahane. Evet. Ama bakın bana ne değil. Bahane. Gerekli müdahaleyi ben yaparım. O kişiyi uyarır, yanlış yaptığını söylerim. Gerekli mercileri iletirim. Yardım ederim. <laughs> Evet arkadaşlar, yardım ederiz tabii ki de. <laughs> Umursamam bana ne diye. Şu ikisi gitti. Gene ilk müdahaleyi ben mi yaparım? Bir düşüneyim. İlk müdahaleyi ben yaparım ya. Evet, ilk müdahaleyi ben yaparım. Ama hiç yaşamadım böyle bir şey. Neyse. Son ve belki en önemli soru. Bu soruda dürüst ol. Kendini her açıda iyi bir insan olarak tanımlayabilir misin? İyi biriyim. Çok da iyi biri olduğum söylenemez. Bence bu şıkkı kimse işaretlememiştir. Benden size söylemesi ama ben iyi biriyim. Yani iyi biriyim. Iron Man. Evet, keşke Kaptan Amerika çıksaydı. Evet, şeyden bir yudum aldım. Yani Yani bilmiyorum. Iron Man de harika ama ben açıkçası Captain <laughs> neden öyle bir ses çıkardım ben de bilmiyorum. Kaptan Amerika'yı bekliyordum. Hadi diğer o ne diyor şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geçtik Harry Potter şeyine. Hemen başlayalım. Bir büyü seç. Bazı büyülerin adını söyleyemiyorum. Imperio, Sersemlet, bunu söyleyemiyorum. Crucio, Lumos, Wingardium Leviosa, Expecto Patronum, Expelliarmus, Ava şey gibi söyleyeyim mi? Kimdi o? Voldemort ha. Of! Nasıl? Ha, söylemeyeceğim. Ben yani şu iki videodur şu Fall Guys'ta garip garip sesler çıkarmışım. Yani. Ama seçiyorum hemen Expelliarmus. Nerede? Burada. En büyük korkumuz nedir? Evet, örümcekler dersem direkt Ron çıkar. Sevdiklerimi kaybetmek, olduğumdan farklı olmak, hemen hemen her şey. Babam. <laughs> En büyük <laughs> babam yazmışlar. İnsanların güvenini boşa çıkarmak, böcekler, hiçbir şey. Karanlık ve kapalı yerler. Şu anda ben karanlıkta oturuyorum yani çok bir şey yok. Başarısız olmak, sevdiklerimi kaybetmek. En gıcık olduğunuz karakter kim? Hermione değil. Bu cepte. Draco Malfoy yok. Voldemort'u da seviyorum. Bellatrix yani arka cepte. Harry Potter zaten karakter olarak seviyorum. Ruh emicileri seviyorum. Pettigrew'u seviyorum. Ya tek kişi kalıyor ki. Yani buna en gıcık olduğum kişi bu. Evet, yorumlar açık olsa siz de en gıcık olduğunuz kişiyi yazabilirsiniz. Hangisini daha çok okuyorsun? Abi <laughs> okumuyorum. O ne diyor diyelim. Senin için ideal hafta sonu neler içermelidir? Dostlarımla içmeyi, hayır. <laughs> Gürültü yapanlara okuyamadım. Gürültü yapanlarla dövüşmeyi, hayır. Sadece sevgilim, hayır. Bol bol kitap, hayır. Hafta sonu demek maç demek. Evet, hafta gazete, kahvaltı, bol uyku. Hafta sonu demek maç demek. Özel bir yaratık seç. Abi. Agı. Agı ama. Agı. Hedwig. Neyse. Karşı cinste aradığın en ne bel. Ben de ayrı sandım. En belirgin özellik nedir? Nedir diyor. Sıra dışı olması, sessiz olması, mümkünse dilsiz.
Asil olması, zeka, tecrübe, nefes alması, ne 404 ay, 404 not found ne lan? Sadakat, güzellik, yakışıklılık. Ha, burada kızlar da yapıyordur diye. Yani sadakat. Sadakat aynen okuyabildim. Hogwarts, Hogwarts, Hogwarts nasıl okunuyor? Nasıl söyleniyor? Hogwarts. Ha, Hogwarts'tasın. Hogwarts'tasınız diyelim. En çok hangi derse girmek abi bakalım istediğim ders burada var mı? Benim derse ihtiyacım yok. Uçuş dersleri. Gerçekten uçuş dersleri yani ne diyeyim. Aha. Sizce Harry Potter nasıl bitmeliydi? Harry Snape'in oğlu çıksaydı keşke. Hayır. Bütün dünya yok olabilirdi. Çüş, biz de yok olurduk. Bu son gayet iyi bence. Beni hiç ama hiç enterese etmiyor. Harry ne? Sihir bakanı olmalıydı. Harry Ginny ile değil Hermione ile evlenmeliydi. En azından Voldemort'un yılanını Ron öldürseydi keşke. Keşke hiç bitmeseydi, 10 yıl daha izlerdim ben. Harry ölseydi keşke. Yani burada benim iki tane cevabım vardı. Yani bence şu olabilirdi ama yani 10 yıl daha devam edebilirdi. Ben bu dedim ve Harry Potter! Alkışlarınızı duyuyor gibiyim. Evet, alkışlar mısınız? Alkışlayın lütfen ya. Evet. Harry Potter çıktı. Çok iyi ilerliyoruz. Dandirik'ten bir şey çıkmadı ki. Arkadaşlar şimdi geldik. İnternetsiz ne kadar hayatta kalırsın? Hemen yaşını öğrenerek başlayalım. 13-18, 18-25. Evet, bir yüklenmesini bekleyelim bence. Tam yüklendi. 18-25, 25-34, 35-44, 45-65, 65 ve üzeri. Kesinlikle 65 ve üzeri arkadaşlar. 13-18. Tamam. Peki cinsiyetin nedir erkek? Ne var orada? Tam bir şey yokmuş. Öncelikle en sıklıkla internetten yemek sipariş veriyor musun? Sıklıkla değil de haftada en az bir kere, evet. Peki hiç internetten kıyafet alıyor musun? Hayır, hiç almadım. Çok beğendiğim bir şey olursa alıyorum. Kıyafeti de denemeden almam. Ben mağazacıyım. <laughs> Mağazadan ne bedene kalmayan ürünü internetten aldığım oldu. Kıyafetlerimin yarısı internetten, hem de daha ucuz oluyorlar. Hayır. Yani ben mağazacıyım diyebilirim. Gözükmüyormuş herhalde. Neyse, devam edelim. Bayram tatillerini genelde nasıl değerlendiriyorsun? Bir yere gitmiyorum, evde oturup film izliyorum.
Yurt dışı gezileri hayır. Tatil bedellerini kaçır ne? Beldeleri hayır. Köye gidiyorum hayır. Yani film izliyorum olsun o zaman. Evde kalıyoruz yani. Evet, şimdiki sorumuz aşağıdakilerin hangisi senin özel ilgi alanlarından biri değildir? Hayır, eski kitaplar değil, moda tasarımı değil, ekstrem doğa sporları değil, yaratıcı bilgisayar oyunları. Evet. Bir adres ararken bilmediğim bir semtte kayboldum. İlk ne yaparsın? Hemen telefonun navigasyona bakarım. <laughs> Bir restoranta girip tezini gören bir sorardım. Etrafta bulunan herhangi bir Abi direkt bu yani. Başka bir şey yapmam ben. Neyse. Son olarak hangisi sana hediye gelse mutluluktan çıldırırsın? Ne? Dövüş sporlarının kursu. Hayır, neden bunu şey yapayım? Son model bir telefon. 2 haftalık her şey dahil lüks bir tatil. En iyisinden bir laptop. Kesinlikle en iyisinden bir laptop. Çünkü laptopa ihtiyacım var. Ve bitti mi? Ne oldu? Çıkan cevaba bak. 3 saat ancak dayanırsın. İnternetin kesilmesiyle beraber senin kıymetin başlamış demektir. Ellerini ayaklarını çözülür, sinirlerin.